Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Seyit Usta yine iş başında devam ediyor yavaş yavaş.
Merhaba. 2 gün yatıyor, bir gün çalışıyor. 2 saat.
Arkadaşlar şu şekilde şöyle betondan başlayayım. Aralara yollar bu şekilde. Burada ekilecek yer. Tekrar yol. Tekrar bahçe ekilecek. Burayı Seyit Usta güzel bir şekilde, ölçülü bir şekilde eşit. Aralara böyle yolları yaparak, tabii ki bu ara yollarına böyle mıcır kırma kum koyacak arkadaşlar. Burada gülleri Seyit Usta'nın. Buraları yavaş yavaş peyzajını kendi yapıyor arkadaşlar. Burada da fidanları değişik değişik, nedir bilmiyorum ama çoğunu internetten getiriyor, çoğunu kendi arıyor buluyor. Burada bahçe düzenleme işine Seyit Usta başladı bakalım. Asmaları da büyümüş arkadaşlar bu şekilde güzel güzel. Burada da palmiye getirmiş Köyceğiz'den arkadaşlar gelirken. Burada aynı zamanda muz da var içinde.
Al usta.
Buyur usta, kolay gelsin.
Sağ ol, hani çakıl ya.
Çağıl getirerek kolay.
Yeti.
Ben şimdi şeye gideceğim, yengeyen koyuna. Giderken şurada varsa oradan traktör bulup getirik, yoksa şeyden getirelim.
Nerede var?
Ocaktan getiriverek. Beton santralından.
Evet.
Arkadaşlar böyle mastarından güzelce çiziyor. Şöyle. Ondan sonra da taşları döşüyor. Bu aralara da kırma, mıcır, stepse yol yapacak. Aralı buralarda bahçe ekecek. Birader küçücük gibi görünüyor ama koca bahçe oldu la.
Efendim? Evet.
Vallahi. Bunların bir yarısını eksen ne yeter?
Bize yeter ya, sizi bilmiyorum.
<laughs> Bize de fazla geliyor da lakin yengenin ayarları yok. Her gün biraz daha bir şeyler ekiyor. Bugün bakalım annesinin köyüne gittiydi. Ne yapıyor, ne diyor bir bakayım gideyim de.
Yani kaçıyorum.
Dersen götüreyim.
Yok abi, ne yapayım ben orada?
Gezersin. Gezer gelirik.
Ne var ki?
Hiçbir şey yok. Boş. Boş köy. Bir 3-4 tane ihtiyarlar var. Başka kimse yok.
Yeter daha ne olacak? Öyle değil mi?
Aynen.
Güzel taş varsa al gel.
Güzel taş mı? Dereleri gezmem lazım. Gidek hadi. Sıkılırsam.
Boş abi, şimdi misafirliğe mi gideceksin, dere tepe gezeceksin ben.
<laughs> Hem gezeriz. Bu şeyin çatının oluğundan gelen su değil mi buna doğru? Bayağı gelmiş.
Bahçeden gelmiştir. Oradan buradan derken geliyor.
Bahçede biber var, patlıcan var. Ondan sonra maydanoz, onları çek yavrum.
Ne yapayım, benim bahçemde de var yani.
Onların şeyini çek.
Göster diyor. Benimki daha iyi diyor.
<laughs> Dedikodu yapamıyorsun değil mi benim karşımda?
Sümbül tutmuş. Sultan Bey'in şöyle şey, DNA şöyle ettiğini, internet at, onu da Arap. Seni dedi. İleri buraya geldi, görmüş. Özgür göstermiş, kaynana demiş, film çıkartıyorsun şöyle bir yemine. Sen de diyor, şöyle geçiyorsun, şöyle bir diye Arap. <laughs> Vallahi.
He, doğrudur, izleyin görüyor.
Sümbül ettiydi, sümbül.
He, çekmişlerdir şey diye, şöyle ettiydi.
Ede orada, he.
He, video çektiydi onu diyor.
DNA şöyle tuttuydu ya. Atılırmış onlar. Abi Fatma yengenkine şuraya oturtturdum Sultan Bey'i. Bir o söyledi, bir de ben söyledim. Fatma bir de o çekmiyor, bir şey etmiyor.
<laughs> He,
Vallahi.
He.
hatıra diyor, hatıra.
Hatıra.
Hatıra Facebook'a atın değil mi?
He.
Hatıra yok kalacak diyor.
He.
Ya hatıra kalsın bu benimki.
Yavrum beni niye bıraktın gittin? Hala bir de ağladı. Tamam.
Aman ana biz yaşlandık da ne yapacak dünya böyle yapacak bir şey yok.
Kız kendi iyi de ah elleri tutsa, eli tutmuyor.
Yine ne yapacak ana o kadar olacak yaşlı ya olsun onu. Pis.
Şu ekmeği doldurmuş dolaba. Havananın getirdiği ekmeği koymuş, arabanın getirdiği. Kapak ardına gitmiyor, sade eli ırıdı. Edemedim, pişi çektim. Buldu da çektim.
He, dolmuş, buz tutmuş.
Pişi çekince şey gibi koyuyor.
He, buz değil buz.
Bir ilan su birikiyor, buz birikiyor.
Buz tutmuş.
Bizimkinin çekilmiyor.
Makineyi çalıştıramamışlar. Şimdi de senin hesap oynarken çalıştırdım da perde yattım.
Bizimkini de boş.
İyi etmişsin.
Perdeler attıydı Fatma yenge.
Ali diyor kurban olayım, Ali yaptıydı bir diyor, Ali ayarladıydı diyor, bozmuş. Yengem neyin de ayarlayamamış. Makine boşa su da almıyor, dönüyor.
O açık söyle dedi ki abi bizim.
Bir daha bir Allah'tan bildiğimden de şöyle düğmeye basıverdiydim.
He.
O da çalışıverdi.
Ben de öyle diyorum zaten.
Abi dedi bizimkinden değil belki bozarım neydi attı.
Attım. 3 saat ama ne yapayım?
Durmadan dönüyor dönüyor hani sıkmaya alıyor. Tar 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 tar.
3 saatte yapacak bir şey yok.
Suyu içinde kaldı. Edemedim renkli kurak topları eteklerine suyu aldım kuruladım da ellerine kurumam.
Eliyle sıkmış.
Ali dedim ayarladı. İkiniz ayarladıydınız ya buldu böyle oldu da.
Ali yaptıydı Ali de makine.
Ne?
Kuşburnu toplamışsın yine.
Buyur.
Kuşburnu toplamışsın.
Çay edecek çay. Onu şuradan topla da çay bana iyi geliyor nefes darlama.
İyidir iyi. Çay güzel olur.
He. Allah razı olsun. Bunun kuruyumuşunu aldıydın değil mi bu kremi? He, ben de dizlerimi merdivanda
İyi olur. Ben onu süremiyorum. Sürmedim.
Aha da kuşburnum yavrum. Allah yerlerine, çoluğuna, çocuğuna, sizlerle yemekle. Aha yavrum 2 gün etti.
Melemendi.
İşte aman kuşburnu sayıklıyor.
Ya. Yufkalarını da yapmışsın maşallah.
Ne?
Yufkaları.
Yukarı iki kere gördüydün ya.
He.
O.
Tek başına yapıyorum.
Edemem gayrı.
Herifin pişirmiyor mu?
Neyle?
Yufkaları.
Ben onu pişirdiğini yemem ben.
<laughs> Niye beğenmiyor musun onu pişirdiğini?
Yakar bak şöyle pişirmez diyelim. Doğru söyle şöyle pişirdiler mi sizinkini?
He, pişirdiler.
Bu bir sene siz sallandırmıyorsunuz. Biz çukura sallandırıyor ya.
He.
Siz üstünde bir şeye velettiler. Yalak çayı ondan sonra bizim kılıçlara da asla sallandırmaz hiç.
Siz istiyorsunuz ama böyle de.
Biz torunlarda sallandırıyor. Ben burada gördüm.
Bu da şey istiyorsunuz yani bir nevi.
He, bembeyaz oluyor böyle. Bir gün bunu işte bu senin videosunu çektiydin ya.
He.
Aha ya.
Afiyetle yersin hacı aynen.
Yeter bana yeter. Bakayım onu yiyeceğim.
Niye? Yersin yer.
Yasak yavrum bana yasak yasak.
Niye yapıyorsun o zaman?
Yuha da yasak. Ondan sonra fırın ekmeği de yasak. Bir dilim kepek ekmek diye doktor. Ya bir de şambuda ekmeği diye neye diyorlar? Onu yiyeceğim diye. O da şekerli gibi geliyor bana.
Beğenmiyorum.
He şeker gibi geliyor. Bunu böyle hiç de şöyle içine ufalıyorum yemeğin suyuna.
Çayı da koydum. Yapışmasın diye koydum herhalde. Baharalar. Aslında Ali'nin gözü kesmedi. Mangallık kömür almış da hava soğuk değil. Biraz gözüm kesmedi. Ya yakmayı. Ali.
Hı.
Hava şey diyorum soğuk arkadaşlar. Bir de gözümüz kesmedi dışarıya. Ali tavada yap dedi.
Yağmur ne, hava bulutlu, ne olur ne olmaz.
Aynen öyle. Şöyle güzel bir şey. Çay da koydum az. Biber de adamın bahçenin güzelleriymiş. Hadi.
İyi, güzel dökmüş.
Ben gideyim deyince güzelce ne?
Ya tamam, üst üste koyma da pişsin güzelce.
Yok şey yapayım, tek daha şöyle sıkıştırayım da ocak ağır yanıyor ya. Pişmiş değil bitsin tavana birisi Ali. Tamam. Tamam. O kim? Bunu da sonunda şöyle tavı yapayım. Biraz da soğan parçalayayım.
Bir de domates.
Domatese. Ana!
Anam bana diyor.
Biberi tavada talazla dedin herhalde. Biberi tavada talazla dedim.
Ha?
Salata mı yapayım?
Yok kızım nasıl yiyorsanız benim için hiç şey etme.
He? Bilmiyorum nasıl.
He. Hadi kızım anayım bir de sen ben bitirdim de şöyle suyla batırırım. Şundan da edik hiç ama şeyim çok yapar.
Tamam. He. <laughs> Olsun bir şey olmaz ya.
Hiç ne Ali'yi gördüm ne telefonu gördüm.
Görmedin mi? He.
Aa.
Tamam.
Ya.
He.
Hiç.
Sonra şunların.
Ha bu şimdi şarj ediyor. Niye sesli ötüyor ha şey? Makine ama üstünü örtme bak. Sigorta attırırsın ısınırsa. Teknenin altına koyuyorsana. Yağmur yağar diye şey yapıyorum ama.
Bana bak.
He.
Aslında şu şeyi örteyim ben, dur.
Burayı iyi yapmışsın ama iyi temizlemişsin. Güzel olmuş.
Şöyle koyak da yine.
Hacı abi burayı güzel etmişsin.
He.
Burayı odunları güzelce çuvallamışsın, doldurmuşsun.
Şunları var ya.
He.
Şu tarafı şura kofanın için yaptım. Hani kofanın içine bir tane koyuyorsun ya.
He. He. Bu da burada güzelce
O da baba oduna hep kırdım öylece. Kalmadı orada.
hepsini kırdın, ayarladın, kışa hazır.
Oraya
Senin bura var ya, kömürün iyi olsa 2 sene gider sana.
Gider ama bunu yetmez bu.
İyi?
Yetmez, kömür iyi değil.
Ya.
Bak bak. Kaynanaya kavunlarına bak.
Yoldan dışa çıkmış.
<laughs>
Yoldan dışa çıkmış vallahi kavunları. Bunlar kış kavunu.
He. Burada var. Bir de aha burada var aha.
Böyle oldukça seviniyoruz değil mi?
Daha neyse ne olacak ya?
Ha bak yavruları da var burada.
He, orada yavru var. İki de yavru var.
Domateslerin.
Onu domates var.
Hepsi var diyorum ha.
Benim motorluyu çektin mi?
Çekiyorum çekiyorum.
Şunu alayım üstünden şunu.
Bunu niye koydun üstüne?
Yağmurun için koydum.
Yok.
Hacı abi niye nazlanıyor?
Ama deniz eleme
<laughs>
ne kola girmez. Saçıyla sakalın Allah nedir? Allah'a seversen ki.
Buyurun la.
Böyle değil mi?
Kafayı yeter ha. Gel kafa. Delirttin neymiş sen? Yavrum yaşlandık, kola girme ayıp desene.
Niye şey yaptı la?
Sigorta atmıştır yine.
He?
Sigorta atmıştır.
Ne mi attı la bu?
Olabilir. İkisini bir aynı anda taktığın zaman hem makine de çalışıyor içeride.
Ha, içeride makine çalışıyor. Şeyde yetersiz geliyor.
Bunu bir çek çek. Şey dolduysa, şarj dolduysa ondan da olur.
Daha yeni taktım la.
Ezik bunun acelesi yok. Bunu sonra
8 saatte nerede oluyor?
he, bunu sonra tak bunu. Önemli olan makine.
E bu da önemli.
He?
Bu da önemli değil mi?
Yok şimdi bir yere gidemem ki zaten.
Makine çalışıyor ondan sonra. Ona da şey
Zaten şarj bitti. Gelirken malamat oldum, şurada kaldı.
Niye şarja takmadan gittin?
Ya şimdi bir gittim, bir daha gittim. 4 sefer olmuş. Yani gidiş geliş 4 oluyor. Akü bitmedi takma.
Ama şöyle bir şey.
Akü de gitti, yolda bitti. Niye diyor ya?
Ya tam bitmeden derler onu. Sen o tak yine iki sefer gidip geldin mi tak.
Yok bir sefer gittiğim zaman kendimi takacağım.
Ha tak dolu dursun.
Neydi?
Öbür türlü pis, pis, pis. Gel bakayım. Sen duruyor mu daha burada? Gel. Gel hadi gel gel gel. Gel pis, pis, gel. Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Köpeği de attım da Hatice onun acelesi yok. Şimdi bir yere gidecek diyorum da yok.
Ana yumadı o ana. Sigorta atıyor. Daha yıkamadı ana. Neyse yapacak bir şey yok. Şarj atıyor herhalde. Niye öyle diyor?
Sigorta atıyor.
Makinem bozulmuş.
Makine bozuk herhalde.
Bence de herhalde.
Ha bak, makine mi değil mi? Makine mi yapıyor?
Aynen.
Makineden diyor baba, makineden mi? Bıraktım onu bir şeyi. Bıraktım bak. Ocak ağır yanıyor ya. Bu ocak beni pek seviyor.
Babana bir tane ver ekmeğin arasında. Acıkmış o.
Baba. Alsın canım. Zaten koyacağım. Salatayı da yaptım. Kavun da doğrayayım da. Çayı da attım. Ali. Ötekinde tüp diyorum işte ağır yanıyor ya.
Nasıl tüp ağır mı yanıyor? Bitmiştir.
Yok la, tüpün kendisi kor yanıyor ya.
Ama öbüründen iyi yanıyordu.
Hangisi?
Ben başlığı değiştirdiydim ya.
Yok bilmiyorum da.
Benim öbür başlık iyi yanıyordu değil mi?
O iyi diyor, iyi yakıyordu ya.
Ama o tehlikeli.
Yalnız ben onu kullanamıyorum, ya, yakamıyorum.
Kullanamaz.
<clears throat> Ve onun için ben yoksa ne diyeceğim ben? Ha o ha o fark etmez de takamıyor, ben takamadım.
Ben bu ocağın kafasından da buldum. Aradım buldum onu.
Diyorum Bahri amcam arayalım gelirse, gel sonra gelirim derse ötekinde o gelince kızartayım.
Tamam.
Biberleri kızartacağım soğanla. Salatayı yaptım, bardakları hazırlıyorum. Tabakları bir yandan yıkayacağım. Babam burayı karıştırdı döktü de yapacak bir şey yok. Masayı bir temizleme, masayı bir silelim olur mu canım?
Olur.
Biraz çatal alayım ben. Çay alıp gel. Anam demliği getiremedim, dur bir daha gideceğim Ali.
Gel oğlum gel.
Ney?
Demliği getiremedim, bir daha gideceğim.
Ben getireyim mi?
Getirsen sevinirim. Arkadaşlar soframızı görmüş olduk.
Bu şekilde. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Baba alacağım. Baba bir dakika.
Hoşça kalın.